Altay bu arada kazandı. Çok önemli bir galibiyet aldı. Yani düştü denilen takım bir anda küllerinden doğdu gibi oldu.
Aynen.
Ve hep şunu üzülerek söylüyorum, o 3 puan da silinmeseydi şu anda Urfa ile 2 puan vardı.
Vallahi evet. Bir de şey yani Yusuf Hoca hakikaten şapkadan tavşan çıkartıyor.
Şu o zaman ya Can abi şunu söyleyeceğim o zaman.
Kimsenin yapamadığını yapıyor şu anda.
Ben hep söylüyorum bunu ama kimse gücenmesin. Niye peki bu kadar yanlış hamle yapılıyor o zaman? Demek ki camia biz evet küme düştük artık. Her hafta hoca değiştirdi. Bir anda hatırlıyorsan o dönem 2 haftada bir hoca değişti yani. Doğru isim olsaymış demek ki Altay yine kümede kalabilirmiş.
Ya bir de şöyle, sadece o değil Ali. 16 Kasım'da Sayın Murat Pervane Başkanlığa seçiliyor. 2 ay sonra Süleyman Özkaral'a görevi devrediyor. Hani bu süreçte ne oldu, hangi hamle oldu, niye bıraktı, niye devretti?
Evet.
Ya o da çok, çünkü yani bu camianın içinden bir insandı.
Değil mi?
Bayağı ciddi forma satacağız, gelir olacak falan dedi ama hiçbir şeyi hayata geçiremeden görevi devretti.
Evet, o da ilginçti gerçekten. Şimdi haftaya Tuzla Spor'la bir 6 puanlık maça çıkacak. <laughs> Tuzla Spor bir üstünde hemen. Deplasmanda Altay. Yani işi çok zor ama yine de bir tünelin ucunda bir ışık gördük. En azından bu heyecanı bize yaşatacak.
Maddi problemi çözerse, yani en azından demek istediğim primleri falan öderse, yani bu başarının karşılığı olarak diyorum, Tuzla'yı da yenebilir yani.
Evet. Hı hı.
Niye yenmesin?
Evet, orada da